Yeni başlayacak yani. Onu ya bugün sabah geldiler baktılar ama ne zaman yapacaklar bilmiyorum. Yarın geleceğiz, yağmur yağacak. Ee, o zaman yarın. Onun biraz sıkıntı yani. Onlar sıkıntı, hepsi sıkıntı. Yandık. <laughs> Böyle Turgut bir şeyi belediye, belediyeleri beklerken bizim işimiz zor. Muhtarlıkla alakalı bütün notlarımı da yapılmasıyla alakalı, yapılmasını istediğim her şeyle alakalı bilgilerim burada. Küçük küçük notlar halinde yazarım ben onları. Ee, muhtarlık binamız, okulumuz, eski okulumuzu kullanıyoruz. Eski okulumuzda var muhtarlığımız. Tam tam düzenleyemedim. Tam düzenlediğim zaman orasını da artık kullanma açacağım. Temizlenmedi, yapılmadı. Bir sürü işler. Yani belediye bak bugün gittim tekrar aynı sorunlar var. Budanacak mesela hiçbirisi yapılmadı. Yavaş yavaş inşallah yapacağız diyorlar. Bekliyoruz, yapacaklar. Yapacaklar.
Evet.
Böyle yapayım. Bunların üstünde olmasın.
Bazı evraklar
Birkaç evrak imzalayalım. Bunları arkasına imzalayabilirim bilmiyorum. Üye listesi. Tamam. İmzalıyormuş gibi mi yapayım? Böyle yapayım. Böyle yapayım. Ben önceki seçimlerde aday olmak istedim. Fakat e, şöyle bir durum oldu. O zaman hani iki aday vardı dedim. Girmeyeyim ikisinin, yani iki kişi varken üçüncü ben olmayayım dedim. Girmedim. Ama dedim e, artık bir dahaki seçimlerde muhakkak adayım dedim. Bu sefer dört kişi çıktı karşıma. Dört kişiydik yani, dört adaydık. Nasip banaymış, ben oldum. İnsanlar e, ilk görünce hani ilk bayan muhtar, hem de ilk ve tek bayan olarak yani gurur verici. Mahallem adına da benim adıma da gurur verici. Daha çok bayanların da bu konuya el atmalarını isterim. Ben şu anda e, bu dört senelik zaman zarfında e, Büyükşehir'den asfaltımı aldım. Asfaltımı yaptırdım. E, SEDAŞ tarafından elektrik direklerimiz değişti tamamen. Bütün direkler, lambalar, tellerin hepsi değişti. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da e, okulumuz yapılıyor. E, su depomuzu aldık e, Büyükşehir'den tekrar Saski'den. Onun haricinde e, bir mezarlık sorunumuz vardı. E, onun yerine bir Meralar Birliği'nden bir mezarlığımızı aldık. Parkımızı aldık tekrar Büyükşehir'den. Yani e, normalde e, şu anda köyümde sorunlar daha var, bitmedi. En büyük sorunumuzdan biri telekomla alakalı, bu internet olayı bizde çok sıkıntı yaratıyor. Bu konuda gelip bakımlarını falan yaptırdım. Ama e, şu anda internet e, sıkıntımız var tabii ki. Bir şaşırıyorlar.
Daha sonra çok memnun olduklarını söylüyorlar. Daha da çoğalmalarını tabii ki ben de hissediyorum. Onlar da söylüyorlar zaten. Bizim mahallenin nüfusu yüz, e, iki yüz doksan nüfusumuz var. Hane olarak yüz yirmi beş hanemiz var. E, mahalle halkını temsil etmek. Ben yaptığım görevden gurur duyuyorum. Tekrar seçilmek nasip olursa tekrarını da istiyorum. Çünkü bitirmem gereken işlerim var. E, mahalleyi temsil etmek dediğimiz zaman ben insanlara karşı her zaman için e, duyarlı bir şekilde yaklaştım. Her sorununa eğilmeye, eğilmeye çalıştım. Her sorunların